Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam mükemmel bir kümesimiz var. A kalite, böyle süperin süperi kuş isteyen varsa özellikle bu kuşları kaçırmasın diyorum. İnanın kuşu fazla abartı yapmıyorum ki yapmıyoruz da. Lakin samimiyetimle söylüyorum. Bu kümesi özellikle kaçırmayın. Değerlendirin, farkı göreceksiniz. Bismillah diyelim başlayalım. Siftah olarak böyle biz. Ha, direkt ben bunlarla başlayalım. Şöyle bir takım güzel kuşumuz var. Bozbenekli erkek, boz dişi. Boz dişi hazır kuştur. Kanat verip uçurabilirsiniz. Böyle bir çift. Gel. Gel gel gel. Gel geç şuraya. Geç buraya.
Sen gel çit getir.
Şimdi takım takım hemen size sunacağım.
Sen telefonu ben çiti getir.
Şöyle bir çift en güzelinden gökbeneklimiz var. Çakmaklı mı dersiniz, gökbenekli mi? Dişi erkek. Diş, erkek gibi dişi. Buyurun arkadaşlar. Şöyle muazzam ötesi kuşlarımız. Bu kuşlar çığır açması lazım, çağ atlaması lazım. İki iki çiftimiz. Şöyle bir çiftimiz daha var. Gökbenekli erkek, boz dişi. İkisi de söküktür. Nefes verin, uçar oynar. Şöyle bir çift gökbeneklimiz var. Ay maşallah. Buyurun kuşları çek kardeşim. Kuşlar hem havada güzel hem yerde güzel. Şöyle bir yanar dişi, bir dumanlı erkeğimiz var. Vay maşallah, ele ayağa bakın. Boy fiziğe bakın. Kalite. Şöyle bir takım mükemmel ötesi gögümüz var. Kuşlar taklacı da son nokta. El ayağa bakın dostlar. Bu kuşlar bana çevir. Özellikle bu kuşların değeri gelmezse kesinlikle küçük paralara kalır. Şimdiden belirtiyorum arkadaşlar. Böyle küçük küçük paralara kalır arkadaşlar. Parası olan adam bu kuşlara baksın, alsın.
Şöyle bir dişimiz. Ay maşallah sana ya hayvan. Şöyle erkeğimiz. Bu erkek sazlıdır, haberiniz olsun. Nefes verin, uçar oynar diyorsam uçar oynar. Mükemmel de oynar. Şöyle bir çift böyle göğümüz var. Usta bunlar iki pardon, ikisi erkek.
İkisi erkektir.
Alsın bir tanesi. Bunlar tut buraya gelmesin, tut dışarı çıkaralım. Dışarı çıkaralım.
Dişileri orada. Dişileri orada.
Şöyle bu bir tanesi dişisidir. Bu da diğer dişisidir arkadaşlar.
O dişi bunundur.
Evet.
Bu ikisi eştir.
Şöyle mükemmel bir çift boz dumanımız var.
Buyurun değerli dostlar. Böyle muazzam bir kümes. Bu da benim farkım olsun. Bu da benim farkım olsun. Değerli dostlar. Özellikle zaten anlayacaksınız. Bu da benim farkım olsun.
Buyurun arkadaşlar. Buyurun kalite.
Daha bunların devamı da olacak. De.
Daha devamı da olacak arkadaşlar. Aynen Vedat Baban dediği gibi.
Bilginiz olsun.
Kalite isteyen varsa özellikle ben kuşu özellikle ben kuşu bir sefer almak istiyorum. Taklacıya bir sefer para verip iyi kuş almak istiyorum. Ve altına yavru uçurup gerek de kendileri uçurup zevk almak istiyorum diyorsanız bu kuşları es geçmeyin. Kaçırmayın, değerlendirin. Alın, deneyin. Sonuna kadar da bizi tanıyın. Başka da size bir şey demiyorum. Şöyle bir kuşlar çek. Kalite, kalite, kalite. İnanın hepsi kalite kokuyor. Alan ömürlü kuş olacak. Her biri birbirinden güzel. Her biri birbirinden güzel. Herhangi kimsenin kuşu değiller. Bizim kuşumuz arkadaşlar. Sizler bizim kuşumuz olarak alacaksınız. Bizim kuşumuz olarak bilin. Bizim kuşumuz olarak alın. Mükemmel kuşlardır, ömürlü kuşlardır. Sonuna kadar arkasındayız. Her ne kadar canlı mezat kuşu da olsa ki zaten bu canlı mezat benim adımı cismi taşıyor. Sonuna kadar da arkasında durduğumuz kuşlar arkadaşlar. Bizim kuşumuzdur, bizim kuşumuz olarak bilin. Değeri gelmezse hiçbiri kesinlikle gitmez. İyi para, iyi kuş. Başka da bir şey size demiyorum. Alıp almamak da size kalmış. Hikaye anlatmaya gerek yok. Uçup oynayan kuşlar işlerinde mevcut. Özellikle iyi parası olan adam Özellikle iyi parası olan adam ben hepsini almak istiyorum diyorsa aha bu karşıda gördüğünüz numaradan bana ulaşsın. Hepsine sahiplendirebilirim. Bir kümes kuş bir seferde alın. Bir seferde işi, işin içinden çıkın. Daha da kuşmuş aramayın. Dediklerim bu kadar. Şimdi kuşları bir yakından çek. Kalite konuşsun. CANGiR Ağa konuşsun. Siz alın uçurun. İşin sonunda sonuna kadar arkasındayız. Başka da laf konuşmak istemiyorum. Herkes iyisi meraklısıdır. İyisinin peşindedir. İyi para iyi kuş diyorum. Kuşlar da önünüzde. Bu kuşları değerlendirin. Değeri gelmeyen hiçbir kuş bunlar kesinlikle gitmezler dostlar. Fazla daha açıklama yapmak istemiyorum. Yeterince de yaptım. Buyur. Çok da iddialı konuştum ona göre farkındayım. Çok da iddialı konuştum. Bildiklerim kuşlardılar, bildiğim kuşlardılar. Hiçbirisi de Allah'ın izniyle beni mahcup etmeyecektir. Bizleri size mahcup etmeyecektir. Tek kelimeyle. Hepsi tek tek çek böyle baksınlar. İyi kuş nasıl olur, nerede olur? Ona göre biz de paylaşırız. Bu kuşlarımız da yayında olacaklar. Yine diyorum, iyi parası olan adama da hepsi tek seferde sahiplendirir. Küçük paralara kalır arkadaşlar. Şöyle bir bu erkeğin üzerine bakın. Kuşun, kuşun dibidir. Hangi birini göstereyim ki? Hangi birini göstereyim? Buyurun.
Tamam.
Arkadaşlar bu kuşlarımızı YouTube üzerinden Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR Ağa kanalından siz değerli dostlarımıza sunacağız. Meraklı hobidaşlarımıza sunacağız. Yine diyorum, iyi kuş iyi para. Değeri gelmeyi takdirde kesinlikle hiçbirisi gitmez. Paranızı seviyorsanız almayın. Merakınızı seviyorsanız basın parayı alın arkadaşlar. Sonuna kadar arkasında durduğumuz kuşlardır. Böyle lafla bu işler olmaz. Hikayeyle anlatmakla olmaz. İsmimiz belli, cismimiz belli. Taklacı oyun kuşu meraktır. Hobidir. Hobinizi değerlendirin. Es geçmeyin, kaçırmayın arkadaşlar. Sizler bizim kuşumuz olarak bilin ki zaten bizim kuşumuzdur. Sonuna kadar arkasındayız. Ama yine çek baba. Siz bizim kuşumuz olarak biliyorsunuz. Sonuna kadar arkasındayız. İnanın çok fazla konuşmak istemiyorum. Dediklerim hepsi harfiyen yerindedir. Ey kuş, ey para. Ben bir sefer almak istiyorum diyorsanız bir sefer basın parayı alın. Ey kuş sahibi olun. Şimdi güzelliğine bakın dostlar. Hangi birini tutsam bir bu kuş dişidir. Erkek değil. Erkeği de burada. Bu dişi, bu da erkek. Haberiniz olsun. Aynı şekil. Buyurun kuşlar fotokopi.
Dişimiz, kanatları ıslak. Ya hangi birini bıraksam ki? Hangi birini bıraksam? Hele bu, hele zaten bu dişiyi anlatmak gerekmiyor. Kuş zaten kendisi kendisini anlatıyor.
Tamam.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Akşam yirmi otuzda Canlı Mezat, Diyarbakir Cangir Ağa Canlı Mezat kanalında bu güzel kuşlarımızı size sunacağız. İyi kuş iyi para diyoruz. Parası olan adam alsın. Parası olmayan da kendine izlesin. Rabbim herkesin gönlünden güzeli versin. Kesinlikle değerli emeği takdirde bu kuşlar küçük paralara kalır. Esen kalın, güzel kalın. İyi kuş, iyi para diyorum ve çok da iddialı özellikle bu kuşlara konuşuyorum. Hiçbir görüntümü de silmiyorum. Hiçbir yayınımı da silmiyorum. Tekrar da tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ve Allah'a ısmarladık, Allah'a emanetsiniz. Bu kadar.